Sorumuzda çemberin yarıçapının en küçük tam sayı değerini istenmiş. Öncelikle bir çember çizelim burada ve bu çembere teğet olan bir doğru çizmemizi istemiş. Hemen şuradan teğet olan doğrumuzu çizelim. A noktası çember içerisinde. A noktası çember üzerinde olsaydı A noktası 1'e 7, B'de bu doğru çembere teğetmiş. B noktası 4'e 6 ve bu doğrumuz da x'e attığım zaman x artı y eksi 10 0 doğrusu. Noktanın doğruya uzaklığını bulalım. H dersem H eşittir mutlak değer doğrumuz x artı y eksi 10 bölü a kare b kare karekök. X yerine 1, y yerine 7 yazdık. Buradan 2 bölü kök 2'den h değerimiz kök 2 oldu. O halde hemen tekrardan şurayı silelim ve burası kök 2. Şimdi de A noktasıyla B noktası arasındaki uzaklığı bulalım. İki nokta uzaklık formülü. X'ler farkının karesi, y'ler farkının karesi. X'ler farkı 4 eksi 1 3 karesi 9. Y'ler farkı 1 karesi 10. Demek ki burası kök 10'a eşittir. Şimdi merkez seçip merkezden hemen kirişe bir dikme indirmek istiyorum. Çünkü merkezden kirişe inilen dikme 2'ye böler. Burası kök 10 bölü 2 oldu. Burası da kök 10 bölü 2. Merkezden teğete dik deyip buradan yarıçap bizden istenmiş. Açımız alfa 90 teta olsa burası da alfa 90 teta olacaktır. Şimdi alfanın karşısı kök 10 bölü 2. Buradaki alfanın karşısı kök 2 eşittir. 90'ın karşısı R, 90'ın karşısı burada da kök 10'a eşittir. Çarptığım zaman 5 bölü 2 eşittir R kök 2. Burası. Buna göre R değerimiz 5 bölü 2 kök 2. Yani 5 kök 2 bölü 2 R değerimiz. Buradan R değerimiz 5 bölü kök 2'ye eşit demek aynı zamanda. A noktası çember yayı üzerinde olsaydı R değerimiz 5 bölü kök 2. Ama A noktası çember içerisinde olduğu için o zaman yarıçapımız büyük olmalı. 5 bölü kök 2. O da en küçük değeri 4 santimetre olacaktır.